Nizayi zaman göre Sonra Hazreti Amiri Amir Mahmir Diyala Tavallı. Zeki deva da yetti. Muhtet olup Osmanlı gidere insayi. Tinde gidere bunu da yetti. Tinde gidere bunu ekte ufka gidere da da. E, diyor? Ya. Hazreti Amiri Amir Mahmir Sen oldu hata. Şahabı al Peygamber Allah'a şey dedi. Peygamber Allah'a kendisi

আল্লাহ

Ali yine bir garan dahil dol ze almola bahar idan hali etemmi niyor söyle bu ve önüme milyan yine na asraktan bana bana aynı madde geretakini aynı madde gelen olsa ne bu ne yine bu şeyle uğraştılar মুসলমান <laughs> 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 <laughs>